İrritabl bağırsak sendromu sadece mideyle ilgili bir sorun değil, ruh halimizi de ciddi şekilde etkileyebiliyor. Bağırsaklarımızla beynimiz arasında çift yönlü bir iletişim ağı var. Buna bağırsak-beyin bağlantısı adı veriliyor. Bu yüzden İBS yaşayan kişilerde anksiyete, stres ve zaman zaman depresif hisler ortaya çıkabiliyor. Bitmek bilmeyen karın rahatsızlıkları, şişkinlik ya da tuvalet problemleri insanın gündelik yaşamını kısıtlıyor. Toplum içine karışmak zorlaşıyor, sosyal ortamlarda huzursuzluk hissedilebiliyor. Bu durum, psikolojik olarak kişiyi yıpratıyor ve duygusal dengeyi bozabiliyor. İBS'ye yalnızca sindirim sistemi rahatsızlığı gözüyle bakmak bu yüzden yetersiz kalır. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak bütünsel bir yaklaşım çok önemli. Yani sadece miden değil, iç dünyanda şifayı hak ediyor.